Elini öpeceğim. Maşallah subhanallah sana. Her yerin zirafet akıyor. Bayıldım tarzına, tavrına.
Ay teşekkür ederim.
Şuna bakar mısın? Asalet akıyor kadından ya.
Ay
Maşallah subhanallah.
Merve sen ne yapıyorsun?
teşekkür ederim.
Sen bir dur. Sen bir gider misin yerine?
Merve sen ne yapıyorsun?
Anne sen ne yapıyorsun?
Ben kayınvalidemi buldum.
Neye teşekkür ediyorsun ya?
Dur dur. Kadını yerine Anne bırak
O gelinin yanına gitsin, sen buraya gel bakayım ben.
Sen ne
onu. Kolum
Hayır,
yapıyorsun ya?
acıyor.
geç şuraya.
Ay kolum acıyor.
Neye teşekkür ediyorsun?
Hayır, yerine geç.
Sakin olun kız.
Bizim rakibimiz biliyorsun değil mi? Sen niye teşekkür ediyorsun ya?
Evet, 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 evet.
Bayıldım sana.
Bir de öpüşüyorsun ya.
İstersen
Gel şuraya masana
Haklısın.
saçmalama Merve.
ya.
Yarın gidiyorum.
Haklısın, geleceğim. Şunu da açayım geleceğim.
Saçlarımı seninki gibi kestirip boyatıyorum.
Gel gel.
Ametisti değil mi?
Evet ama
Üzerinizdeki enerjisi mükemmel. Zaten yansıyor buraya. Bayıldım size.
Türkan teyze.
Ezgi ben de sana bayıldım canım.
teşekkür ederim.
Bayıldım.
Gel.
Benim de yeni kaynanam.
Ben zaten 5 verdim.
Ah ah, afiyet bal şeker olsun Türkan teyzeciğim.
Gel beraber oynayalım seninle. Var ya bir.
Hadi gel. Gel biz burada olalım artık.
Biz buraya gidecek.
Onlar da gitsin ne yapıyorsa yapsın.
Hop.
Ben yeni kaynanamı buldum.
Evet.
Ağzının tadını biliyor işte.
Ya aradığım kayınvalide sen misin?
Ya bir şey söyleyeceğim. İyi misiniz? Kafanız yani iyi değil bence.
Ya gayet iyiyiz Tuğba. Sen yapamadığın tabaklarla hala
İyi.
Tuğba.
kafan orada senin.
Kızarma. Sakin ol.
Bir dakika.
Sen...
Buna ne derler biliyor musun? Körler, topallar birbirlerini ağırlar.
Birbirine ağırlar.
Aa tabii işimiz öyle geliyor.
Şimdi neden?
Tabii tabii. Oo, geç onları geç.
Biliyorum komiksin.
Türkan teyze.
Komik olmaya çalışıyor.
Evet.
Türkan teyze.
Olamıyor yani.
Yapamadığı
Antipatik.
Biraz önceki
yemekler de komik.
Antipatik.
puanlama senin geçti. Senin sahnen bitti. Senin skecin bitti. Sırada Gönül Hanım'ın.
Ha buyur canım buyur.
Okey? Tamam. Şimdi Gönül teyze.
Ha.
Yani şaşırmadım zaten. Mesela biraz önce geline lezzetsiz dedi. Ya da boş ver milletin tabağını. Biraz önce benim tabağıma lezzetli dedi, bir verdi. Aynı şekilde sen de benim tabağıma lezzetli deyip bir verdin. Ve şu tabağı açarken bile diyorsun ki Miyase çıkmasın. Korkutuyorum. Herkesi bu kadını, bir dakika.
Hiç alakası yok.
Bu kadının burada puanlama yaparken dizleri titriyor bana verecek diye. Aynı şekilde sen de.
Hiç düşün.
Miyase'ye çıkmasın. Ya bir şey söyleyeceğim. Şimdi 4. sezonda olsak diyeceğim ki herkes korkuyor. Daha yeni geldim ben de. Daha bir hafta bilezik aldım. Çok aldım mı? Yok.
Ben kimseden korkmadım. Bir ikincisi
Canım benim.
Bacaklarını...
Hayır.
Bir dakika.
pirinçlerinin
Bugün sizin ikinci gününüz. Dün benden ne gördünüz de benden korkup Miyase'ye gitmedin dedi.
kimseden korkmadım ben.
Hiçbir şey göremedi.
Sadece pirinçlerin bir kısmı pişmiş, bir kısmı pişmemiş.
Miyase'ye gitmesin lafı nedendi?
Gel göstereyim.
Miyase'ye gitmesin lafı nedendi? Onu soruyorum.
Tamam sana gelsin istemiyor kadın.
Çok hava basıyorsunuz ondan.
E çünkü havalıyım. Havalıyım.
Miyase pişirseydin.
Yaptıklarımın da arkasındayım.
Bir şey söyleyeceğim.
Yaptığım şeylerden
Pişiremiyorlar,
Hayır, çok hava
kanıtlıyorum.
sataşıyorlar sürekli.
basıyorsunuz ondan.
Bir dakika.
Hava basıyorum ama kanıtlıyorum.
Mio. Miyase bir izin verir misin?
Ama tamam da hava basıyorsunuz.
Ya bu nasıl bir karakter ya? Az önce kadına neler söylüyordun?
Böyle bir karakter.
Şimdi gidip elini ayağını öpüyorsun, şey yapıyorsun.
Ben az önce de kötü bir şey söylemedim ki.
Hayır, dün de söyledin. Kadına neler söyledin?
Kötü bir şey söyledim mi Gönül teyzeciğim dün de bugün de sana?
Ya, yani sen de var ya bir karakter kaybı yaşıyorsun ama sen de
Asla.
Ben de sana diyorum.
öyle. Sen ne kadar tanıyorsun? Kadını koltuğun altına almışsın.
Aa!
Kıpkırmızı yüzünle sarılmalar
Evet.
Sarılmışlar.
falan.
Ya Tuğba çekemiyorsun beni sürekli yüzüme, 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 yüzüme lütfen.
Ben çekemem değil. Ben burada kaynanam hariç, kaynanama da yaranmaya çalışmam ama siz yaranmak için İstediğiniz her şeyi yapıyorsunuz. Farkındaysanız kaynanalarınızın hepsi bana böyle düşman gibi.
Gönül teyzeciğim.
Çünkü ben yaranmaya çalışmıyorum kendim gibi. Sen şimdi Türkan teyze bu samimiyet nereden?
Ay evet ya, içime sokasım geliyor gerçekten.
Bir saniye Ezgi.
Seviyorum, sevdim, ne var?
Vallahi baya baya bir ısındım.
Gelinin bir şey gelinin başka kayınvalide içime sokasıp geliyor.
Kadın hem de ağzının tadını biliyor. Daha ne yapabilirim yani?
Bundan mutlusun ve gülüyorsun.
Evet, mutluyum.
O da benden memnun değil ki.
Kız, kadın da iç güveysi. Kadın ne cevap versin kıza?
O da ben.
O da iç güveysi oğlu gibi.
Bakın belki de kaynanam da benden memnun değil. Yeni gelin istedi. Belki de ben de ondan memnun değildim. Belki de herkes kendi anlaştığı gelinine kavuştu.
Ya kızlar siz bak bir
Kaynanandan memnun değilsen, o da senden memnun değilsin.
Miyase.
Niye elini alıp getiriyorsun?
Miyase sen
Farkında mısın söylediğin laf?
Evet, farkındayım gayet.
bak beni dinle. Bir dakika. Böyle siz 5 liralık oynuyordunuz. Bu kızı oynatmadınız. Benim gelinimi neden oynatmıyorsunuz? Ben onu anlamadım.
Bir dakika, neden oynamadı?
Kıskanıyorlar.
Bir dakika.
Evet. Hep kendi pis.
Ezgi neden Soru soruyorsun, cevabını dinle. Ezgi neden oynamadı? Gelinine bir verdin, gelinin konuştuğu için oynamadı. Bu bir. Tamam mı? İkincisi, Merve neden oynamadı? Kadına sarıldı. Burada bir atışma yaptınız, ondan oynamadı. Benimle ne alakası var?
Neyse, soldan da sesin çok fenaymış.
Vallahi seninle alakası var.
Bir saniye Miyasecim, soldan da sesin çok fenaymış.
Heh. O zaman masana geç. Çok rahatsız oluyorsan buradan çık git.
Oradan da... Miyase izin verir misin? Kulağım şişti artık ya.
Heh.
Ben gerçekten güçlü karakter sahibi kayınvalideleri, ayakları yere basan kayınvalideleri çok severim. 18 yıl sonra seni buldum. Çok teşekkür ederim.
Aa.
Saygıyla, hürmetle elinden
İnanmıyorum.
Merve benimki havaya mı bakıyor?
öpüyorum seni. Türkan Hanım. Çok büyük saygı duydum sana.
Benim ayaklar havaya mı bakıyor?
Nasıl bir gelindir sen 18 yıl bununla mı yaşadın ya?
Çok güçlü bir kadın. Bayıldım.